Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Aksa Enerji şirketimiz ile devam edelim. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde de ifade ettiğimiz gibi hızlı bir performans gerçekleştirdik. Sonunda iki bin yirmi üç yılından bu yana kırmakta başarılı olamadığımız düşen trend direncini kırdık, geçtik. Artık ilk defa değişim bekleyeceğiz. Tahtanın ön yönü açıldı. Yılların beklentisi bitti, sona erdi diye biliyorsunuz ki anlattık. Artık tahta devam edecek diye buradaki düşen bandı aşmasıyla hem de yatay bölgede ifade ettiğimiz bir türlü aşmakta başarılı olamadığımız iki bin yirmi üçten beri biliyorsunuz ki şurası var. Bir türlü aşamadığımız yatay kanal bandının üstüne atmasıyla artık bütün koşullar yerine geldi. Devam diyoruz diye aktararak eski fiyatlar dönüşleri. Yani burası neydi? kırk üç lira kırk altı lira bant aralığıydı. Bu kırk üç kırk altı bant aralığının kırılmasıyla önce düşen bant aşıldı. Daha sonra yatay bölgenin üstüne şirket attı. R S I zaten güçlüydü. Hareketli ortamlar zaten devam etmekteydi. Trendler sürüyordu. Derken işte karşınıza görmüş olduğunuz hareketlerin de hızlıca kırılımı gelince de alımlar iyice güçlendi ve karşınızdaki aksen grafiği ortaya çıktı. Önce şirket kırk üç kırk altının kırılımıyla birlikte ilk hedefi olan kırk sekiz beş yüzlere, ardından ikinci hedefi olan elli birli fiyatlara kadar yükseldi. Biz de o gün yapmış olduğumuz analizlerde artık şirket hedef değere geldi. Ana majör kapıya ulaştı. Bundan sonra tamamı devamı sorusuna cevaplar arayacağız. Yani kırk sekiz liranın altına inmeyen, elli bir T L seviyesinin üstünde kapatan kalan bir Aksa Enerji arayışında olacağız diye anlattık. Eğer bundan sonra kırk sekizin altına inmez. Bak kırk üç kırk altı ayrı bir konu. Onu zaten kırdı geçti. Ama kırk sekiz elli ikili bantlarının üstüne atar, kapatır, kalır ve yerleşmeye başarırsa, bir daha bunların altına kapanış gerçekleştirmezse Artık yeni bir sayfa açar diye anlattık. Çünkü Aksa Enerji'nin kırk sekiz elli iki banda kadar yükselmesi özel bir şey değil. Ben bunu tekrar söylüyorum. Çünkü daha önce de kırk sekiz elli ikiye gittik ama kırk sekiz elli iki üzerine yerleşirse işte asıl özel olay o zaman yaşanır diye anlattık. Görüşümü korumaya devam ediyorum. kırk sekiz elli iki fiyatlamasının altına inmedikçe yürür diye anlatmıştık. Yürümeye devam ediyor. Herhangi bir sorunumuz yok. Tahtanın hala ön yönü konuyu açıktır. kırk üç kırk altı ara bant, kırk sekiz elli iki ana bant olup takip edip bu bantların üstünü kapatıp kaldığımız için elimizdeki on kriter on kriter ışığında hareketlerin devamlılığını bekleyebileceğimizi, işte ilk hedefimiz elli beşti, ikinci diğer hedefimiz elli yedi sekiz yüzdü, üçüncü hedefimiz altmıştı. Bunların geldiğini görüyoruz. Bunların da aşıldığına şahitlik ediyoruz. O halde ne diyeceğiz? elli sekiz yani takip noktasını kırk sekizden, hani diyoruz ya kırk sekiz elli iki üstü kapatması lazım diye iki aydan beri yaptığım analizlerde. Ha, bunu yükseltiyoruz. kırk sekiz elli iki bandını elli sekiz altmış bandına yükseltiyoruz takip noktamızı. elli sekiz altmışlı fiyatların üstünde kapatıp kaldığımız müddetçe hareketlerin yukarı devamını bekleyip altmış dört üç yüz altmış yedi ve altmış dokuz sekiz yüz olmak üzere üç yeni hedefinde ortaya çıkabileceğini bile değerlendirebileceğimizi, bu fiyatın altına inmedikçe momentum kaybetmeyeceğini, bunun altına inmedikçe zayıflamayacağını, kırk üçlerin altına inmediği sürece bozulmayacağını anlatarak tahtada devam diyoruz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.